Bahçelerindeki ağaçlar devrildi. Suçlu apartmanda yaşayanlar oldu. Nasıl anlatalım? İlk başta kulağa garip geliyor bu olay. İstanbul Kadıköy'de oldu. Geçen aylarda yaşanan fırtınada devrilen ağaçlar beş aracı pert etmişti. Pert olan araçlara bedelini ödedi sigorta şirketi ama o ağaçların bulunduğu sitede yaşayanlara sebebi sizsiniz diyerek icra gönderdi.
Bıçak sırtı bir konu diyorum. Sigorta şirketleri bugüne kadar elli bir daireye ayrı ayrı icra işlemi asla göndermiş değil.
Eşi benzeri görülmemişti, gerçekleşti. Sigorta şirketi bahçelerindeki ağacın araçların üzerine devrilmesinden site sakinlerini sorumlu tuttu, elli bir daireye icra gönderdi.
Karşı tarafa ödedikleri parayı bizden tahsil etmek istiyorlar.
Sigorta şirketi bakımsızlıktan dolayı kusurun var diyor. Senin kusurundan dolayı benim ara, sigortalı aracıma zarar geldi. Ben ödedim, bunu bana geri öde diyor.
Süreç Kadıköy'deki bir sitenin bahçesindeki ağacın park halindeki araçların üzerine devrilmesiyle başladı.
Meşe ağacımız. Onun dallarını biz e, budatmıştık ama o gün hava muhalefeti dolayıyla altında da üç dört tane araç varmış. Ağaç dalı kırılmış, üstüne düşmüş. Ama bizim onu yapabileceğimiz bir şey yok.
Fırtınada hemen arkamdaki ağacın yarısı devrildi ve devrilmesiyle birlikte hemen yanında bulunan beş araç kullanılamaz hale geldi. Sigorta şirketi zararları ödedi. Buraya kadar bir sorun yok ama asıl enteresan olansa sigorta şirketinin buradaki elli bir kişiyi icraya vermesi ve zararını istemesi. Sebebi ise bu ağacın bakımının yapılmadığını söylemesi.
Gerçekten doğal afet, fırtına tek sebep mi? Yoksa fırtına ile birlikte asıl ana sebep var mı? Bunları araştırır. Başka sebepler de varsa dönüp sigorta şirketi bina yönetiminden hasarı geri alabiliyor.
İtfaiye raporu da çok açık bir şekilde diyor ki bu doğal afet fırtına nedeniyle kaynaklanmış. Bundan dolayı hasar olmuş. Bu açıdan bakınca sitenin kusuru gözükmüyor.
Sigorta şirketine göre site sakinlerinin ihmali var. Gerekli bakımın yapılmadığını savunuyor ve ödedikleri iki yüz bin lirayı site sakinlerinden tahsil etmek istiyorlar.
Site yönetimi çok açık bir şekilde budama yapmış. Yani gereken bakımları yapıyor, e, sulamasını yapıyor. Siteden kaynaklı bir kusur olmadı. Sitenin kusuru gidiyor. Maalesef e, burada bir şey alamayacak gibi duruyor sigorta şirketi.